Şimdi anlamadığım, hani Twitch'i yasakladılar ya şimdi. Sebep kumar. Abi şimdi düşüncelerimi söylemek istiyorum. Bu arada ben de açık Twitch. Yurt dışında olduğum için ben girebiliyorum. Deneyeceğim. Neyse. Ben de Pinti Panda kanalından öğrendim. Tuna abiden. Şimdi bu arada saat 2:25 olduğu için şu an biraz beynim yanık ama anlatacağım bir şeyler. Bu arada aynı zamanda da böyle salak salak gezeceğim videoda. İdare ediverin. Yani sebep neydi? Kumar. Ama Twitch'te zaten kumar Türkiye'de filtreli olarak duruyordu. Ki yakın bir zamanda bence YouTube'un da kapanma ihtimali var. Çünkü kumar yayını yapan YouTube'dan da yapıyor bunu. Var yani birkaç tane kanal genel olarak. Yani düşünceleri söylemek gerekirse. Şimdi benim anlamadığım hani neden kumar konusundan bu kadar takıntılılar? Ülkede hani bir sürü şey de oluyor, başka suç da oluyor. Yani cinayettir, kadın cinayetidir. Bunlar varken neden bir tek kumar gibi şeyler önemli? Hani Araplar kardeşimiz filandı. Ne oldu? Katar'la filan o kadar yatıp kalkıyorduk ya. Şimdi neden kumar yasaklı? O ülkelerde kumar yasaklı değil mesela. Gerçi kumarın yasak olması benim umurumda değil. Kumar zaten sevmediğim bir şey. Ama bunun yasak olması da gerekmiyor bence. Yani düşüncem bu. Ama YouTube'da yasaklanmaz bence. Ama Twitch gibi bir platformda kapalı kalması çok mümkün görünmüyor. Yani yakın bir zamanda bence açılacaktır. Hani bazı bir şeyler diyesim var. Ama demek de istemiyorum. Tepki toplamasın, boştan yere linç yemeyelim. Zaten daha basit bir kitleyiz. Bir kitlemiz bile yok. Bakacak olursak 137. Ve biraz ciddi gibiyim ama aslında şu an çok yorgun olduğum için böyleyim.
Neyse böyle 3 dakika bir muhabbet edelim dedim. Böyle 3 dakika boş yapayım dedim. Öyle güzel videoydu. Hadi görüşmek üzere. Twitch ve Kick'in yakında ben açılacağını düşünüyorum açıkçası. Ama bu Twitch'in kapanması bizim için de kötü oldu. Hani ben girebiliyorum istediğim gibi ama benim genellikle ürettiğim kitle falan Türkiye'de olduğu için benim için kötü oldu tabii ki de. Yani biraz boş yapmak istedim. Böyle biraz canım sıkıldı. Umarım video hoşunuza gider.